Afiyet olsun.
Padişah gülümüş padişah.
Padişah. Padişah. Padişah. Padişah. Padişah. Bir acı kahvemizi içmeye buyurmaz mısınız sultanım?
Âlâ. Buyuralım bakalım.
Sen boş ver acı kahveyi. Sen sultanıma Topkapı çayından getir.
Topkapı çay mı?
Kahveyi boş ver. Çay. Topkapı çay. Buyurun sultanım. Afiyet olsun.
Bu nedir böyle aşçıbaşı?
Nasıl buldunuz sultanım?
Kokusu da tadı da pek bir âlâ. Rengi de kıpkırmızı ha.
Siz hele bir yudum daha için sultanım. Yumuşak içimiyle ağzınıza layık.
Nedir bunun mucizesi?
Bu çayın mucizesi ta Seylan'dan gelmesi. Çay yaprağının en güzel yerinden. İçinde gram toz yok. Hem de katkısız sultanım.
O zaman ısmarla bakalım bir bardak daha.
Gelsin sultanımıza Sera'dan Topkapı çay. Sultanlara layık çay. Siz de mutlaka deneyin.
Bundan sonra Devlet Ali Osmaniye'de Topkapı çay içilsin. Herkese sultanından çay. <laughs>